Hazreti Hüseyin atına binip iki ordu arasında bir yerde durarak düşmana şöyle seslendi. Ey Küfe halkı! Ben Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunu değil miyim? Ben Peygamberimizin kızı Fatıma'nın oğlu değil miyim? Şehitler şehidi Hamza babamın amcası değil mi? Çift kanatlı Cafer-i Tayyar benim amcam değil mi? Peygamberimiz benim ve abim hakkında bu ikisi cennet gençlerinin efendisidir sözünü duymadınız mı? Benim katlim size helal olur mu? Benden ne istiyorsunuz? Medine'de Resulullah'ın Ravza-i Mübarekesi'nin yanında kendi halimde yaşarken beni orada bırakmadınız. Mekke'de itifaka çekilmeme izin vermediniz. Davetnameler göndererek, ricalar ederek beni buraya kadar çağırdınız. Ben sizin bu davetiniz üzerine buralara kadar geldim. Şimdi beni öldürmek istiyorsunuz. Bu akıbete müstehak olmak için ben sizlere ne yaptım? İçinizden birilerini mi öldürdüm? Yoksa birinizin malını mı gasp ettim? Eğer beni istemiyorsanız bırakın gidelim. Bunca söze rağmen Ömer İbni Sa'd bunları duymamış gibi davrandı. Ve aldığı emiri yerine getirerek ilk oku fırlattı. Sonra savaş başlamış oldu. Hazreti Hüseyin bu hak ile batılın ayrıldığı Kerbela'dır. Bu susuz bırakılan mazlumların, zulme boyun eğmeyenlerin meydanıdır. Hazreti Hüseyin adaletin, onurun, imanın sesidir. O ki zilletle yaşamaktansa izzetle ölürüm diyerek tarihe kazınan bir direniş geriye bıraktı.